Eski el yazılarıyla ilgilenen bilim dalı hangisidir? A. Kriptoloji, B. Paleografi, C. Serigrafi.
Şimdi şıkları eleyerek gitmek istiyorum. Serigrafi bir baskı türü. Mesela gazetecilikte de kullanılıyordu. Veyahut da resim yaparken yine bir stampanın üzerinden boyayı altına geçirecek şekilde silindirle geçirilir ve serigraf baskı yapılır. O yüzden serigrafi olmadığını düşünüyorum. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Paleografi olabilir. Kriptoloji de yazının, yani yazı karakterinin araştırılması diye hatırlıyorum. Yani bir imzanın aynısının bir insanın ait olup olmadığı veyahut da kriminal konularda o yazının o insana ait olmadığını, olup olmadığını araştırıyor diye düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Bu soruda hocamdan yardım almadan geçmeyi çok arzu ederim ama eski el yazıları ile ilgilenen bilim dalı paleografi diye hatırlıyorum ben.
Peki cevabı vermek ister misiniz?
Evet, vermek istiyorum.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım B şıkkı doğru mu?
Yanılmamışım, iyi oldu.